Athena Tapınağı, Troas bölgesindeki Behramkale'de yer alan etkileyici bir antik Yunan tapınağıdır. Bu tapınak, tanrıça Athena'ya adanmış ve bölgenin önemli arkeolojik ve kültürel miraslarından biridir. Tapınak, milattan önce beşinci yüzyılda inşa edilmiş ve Athena kültürünün önemli bir merkezi olmuştur. Günümüzde Athena Tapınağı, bölgenin en önemli tarihi ve arkeolojik alanlarından biri olarak kabul edilmekte olup, bölgesinde önemli bir turizm merkezi haline gelmiştir. Tapınak, Behramkale köyünün üzerinde yer alan kayalık bir tepe üzerinde bulunmakta olup, denize bakan etkileyici bir manzaraya sahiptir ve ayrıca Troas bölgesinin doğal güzelliklerinin bir parçasıdır. Tapınağa köy içinden yürüyerek veya araçla kolayca ulaşabilir. Tapınağın antik kalıntıları arasında dolaşarak tarihsel atmosferde güzel bir deneyim yaşayabilir. Büyüleyici deniz ve doğa manzaraları arasında fotoğraf ve videolar çekerek anları anılarınıza dönüştürebilirsiniz. Tapınağa girişte müze kart geçerli olup ayrıca altmış beş yaş üstü ücretsizdir.